Loş, gotik bir laboratuvar. Yağmur damlaları pencere camına vuruyor, şimşekler anlık ışık oyunları yaratıyor. Kameranın odağı, masanın üzerindeki parlayan yeşil küreye yakınlaşıyor, içindeki sıvının kabarcıklarını gösteriyor. Ardından kamera geriye çekiliyor ve Doktor Nefarus'u tam boy gösteriyor. Ceketinin yakası kalkık, yüzü gölgeli ama gözlerindeki delilik parıltısı net bir şekilde görülüyor. Ağzından sinsi bir kahkaha yükseliyor, sesi yankılanıyor.
Sonunda ilk deneyim başarılı oldu. O Blaze ve arkadaşlarını yok edeceğim. <laughs>
Kamera, Doktor Nefarus'un omzunun üzerinden yeşil küreye odaklanıyor. Kürenin içindeki sıvı daha da şiddetli bir şekilde fokurduyor ve içinden bulanık, gölgeli bir figür yükselmeye başlıyor. Figürün hatları henüz belirsiz ama ürkütücü bir enerji yayıyor. Doktor Nefarus figüre doğru elini uzatıyor, yüzündeki gülümseme daha da genişliyor, adeta yaratığı selamlıyor gibi.
Doktor Nefarus fısıltıyla keyifli bir tonla: "Uyan sevgili yaratığım, uyan ve bana hizmet et."
Yaratık artık tamamen küreden dışarı çıkmış durumda. Yeşil, parlayan, kaslı bir silüet. Gözleri boş, ağzı geniş bir çığlık atar gibi açık. Yaratık, Doktor Nefarus'a doğru bakıyor. Ama yüzünde bir ifade yok. Sanki tamamen efendisinin kontrolünde. Doktor Nefarus ise zafer kazanmış bir edayla yaratığa bakıyor, bir elini göğsüne koymuş, diğer eliyle yaratığı işaret ediyor. Laboratuvarın diğer köşelerinden sızan loş ışıklar bu anın ürkütücülüğünü daha da artırıyor. Doktor Nefarus gür bir sesle, "İşte benim başyapıtım, Blaze ve dostlarının sonunu getirecek olan güç. Şimdi git ve görevini yerine getir."
Yaratık, Doktor Nefarus'un emriyle küreden ayrılır ve ağır, tehditkar adımlarla laboratuvarın kapısına doğru ilerler. Her adımıyla yerden hafif yeşilimsi bir enerji dalgası yükseliyor. Yaratığın arkasındaki Doktor Nefarus, ellerini birbirine kenetlemiş, yüzünde şeytani bir keyif ifadesiyle onu izliyor. Laboratuvarın loş atmosferi ve dışarıdan gelen yağmur sesi, bu uğursuz anı daha da vurguluyor. Yaratık kapıya ulaştığında, dışarıdaki karanlık ve fırtınalı şehre doğru bir gölge gibi kaybolmaya hazırlanıyor. Doktor Nefarus, içinden kısık ve hırıltılı bir sesle: "Artık oyun başladı sevgili Blaze.
Çok yakında tüm dünya benim kudretimin önünde diz çökecek.
Güneşli, hareketli bir şehir parkı. Ağaçlar yemyeşil, insanlar günlük aktiviteleriyle meşgul. Bir bankta Talking Angela elinde bir telefonla oturmuş, gülümseyerek ekranına bakıyor. Onun birkaç adım ötesinde Blaze the Cat sakin bir şekilde yürüyüş yapıyor, etrafı gözlemliyor. Yüzünde her zamanki gibi kararlı ama biraz düşünceli bir ifade var. Angela'nın telefonundan hafif bir melodi duyuluyor. Aniden Blaze duraksıyor, başını hafifçe kaldırıp etrafına bakınıyor. Sanki bir şeylerin ters gittiğini hissetmiş gibi. Talking Angela kendi kendine telefona bakarak, "Ah, ne kadar tatlı bir video. Keşke herkes böyle huzurlu olsa." Blaze the Cat içinden, "Garip. Hava çok sakin ama içinde tuhaf bir his var. Sanki bir fırtına yaklaşıyor gibi." Blaze'in bakışları keskinleşiyor. Angela'nın arkasındaki ağaçların arasından hafif bir yeşil parıltı süzülüyor. Bu parıltı giderek güçleniyor ve ardından Doktor Nefarius'un yarattığı yeşilimsi yaratık ağaçların arasından beliriyor. Yaratığın geldiğini gören Blaze'in yüz ifadesi aniden değişiyor. Şaşkınlık ve kararlılık arasında bir yere oturuyor. Angela ise hala telefonuna dalmış durumda. Henüz tehlikenin farkında değil. Yaratık doğrudan onlara doğru ilerlemeye başlıyor. Her adımıyla yerden hafif bir titreşim yükseliyor. Blaze the Cat, şok içinde kısık sesle. "O da ne? Hayır, bu olamaz." Blaze hızla Angela'ya doğru atılıyor, onu tehlikeden uzaklaştırmak için. Angela şaşkınlıkla telefonunu düşürüyor ve irkiliyor. Yaratıksa daha da hızlanarak onlara doğru geliyor. Yeşil alevleri daha da parlaklaşıyor. Parktaki diğer insanlar yaratığı fark etmeye başlıyor ve panikle kaçışmaya başlıyorlar. Sahne aniden huzurdan kaosa dönüşüyor. Blaze'in yüzünde kararlı bir ifade var. Angela'yı korumak için elinden geleni yapmaya hazır. Blaze the Cat yüksek sesle Angela'ya doğru uzanarak, "Angela, hemen buradan uzaklaş!" Talking Angela korkuyla çığlık atarak, "Ne? Neler oluyor?" Yaratık tam Blaze ve Angela'nın üzerine atlamak üzere. Angela hala şaşkınlık ve korku içinde dona kalmışken Blaze inanılmaz bir çeviklikle onu itekliyor ve kendi önüne atılıyor. Blaze'in ellerinden ve vücudundan hafif bir mor enerji yayılmaya başlıyor. Bu onun alev güçlerini kullanmaya hazırlandığının bir işareti. Parktaki kaçışan insanlar daha da panikliyor. Bazıları yere düşüyor. Yaratığın yüzünde hala hiçbir ifade yok. Sadece amansız bir tehdit olarak ilerliyor. Blaze the Cat, "Sana yaklaşmasına izin vermeyeceğim." Talking Angela, "Blaze!"
Blaze, yaratığa doğru ellerini uzatıyor ve avuç içlerinden güçlü bir mor alev topu fırlatıyor. Alev topu hızla yaratığa doğru ilerlerken, yaratık da aynı anda kollarını açarak kendisine doğru gelen saldırıyı karşılamak üzere. Yaratığın yeşil enerjisi daha da yoğunlaşıyor, sanki alev topunu emmeye çalışır gibi. Çarpışmanın yarattığı rüzgarla Angela'nın tüyleri dalgalanıyor, gözlerini kapatmış durumda. Parktaki diğer insanlar şaşkınlık ve korku içinde bu olayı izliyor. Blaze, alev topunu fırlatırken dişlerini sıkarak "Geri çekil!"
Blaze'in mor alev topu yaratığın göğsüne isabet ediyor ve büyük bir enerji patlaması yaratıyor. Parkın zemini hafifçe sarsılıyor, çevreye duman ve yeşil enerji parçacıkları yayılıyor. Yaratık patlamanın etkisiyle geriye doğru savruluyor, ancak tamamen yok olmuyor. Vücudundaki yeşil alevler bir anlığına sönüyor gibi olsa da hızla tekrar yoğunlaşmaya başlıyor. Blaze, saldırısının ardından nefes nefese kalmış, ancak gözlerindeki kararlılık hala yerinde. Angela, patlamanın şiddetiyle banktan düşmek üzere şaşkınlık ve hayranlıkla Blaze'e bakıyor. Blaze the Cat, nefes nefese. Bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Talking Angela, şaşkınlıkla. İnanılmaz. Blaze'in mor alev topu, yaratığın göğsüne isabet ediyor ve büyük bir enerji patlaması yaratıyor. Parkın zemini hafifçe sarsılıyor, çevreye duman ve yeşil enerji parçacıkları yayılıyor. Yaratık, patlamanın etkisiyle geriye doğru savruluyor, ancak tamamen yok olmuyor. Vücudundaki yeşil alevler bir anlığına sönüyor gibi olsa da hızla tekrar yoğunlaşmaya başlıyor. Blaze, saldırısının ardından nefes nefese kalmış, ancak gözlerindeki kararlılık hala yerinde. Angela, patlamanın şiddetiyle banktan düşmek üzere şaşkınlık ve hayranlıkla Blaze'e bakıyor. Blaze the Cat, nefes nefese. Bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Talking Angela, şaşkınlıkla. İnanılmaz.
Hareketli şehir merkezinde ultramodern bir gökdelenin tepesinde Tom and Ben Teknoloji yazan parlak bir neon tabela parlıyor. İçeride son teknoloji cihazlarla dolu cam duvarlı bir ofiste Tom ve Ben bilgisayar ekranlarına gömülmüş bir şekilde hararetli bir şekilde çalışıyorlar. Ben klavyesinde hızlıca bir şeyler yazarken Tom ise büyük bir holografik ekran üzerinde verileri inceliyor. İkisi de işlerine o kadar dalmışlar ki dış dünyadan tamamen kopuk gibiler. Ofisin atmosferi yoğun bir yaratıcılık ve odaklanma hissi veriyor. Tom, ekrana bakarak, "Bu yeni algoritma üzerinde biraz daha çalışırsak akıllı telefon dünyasında devrim yaratabiliriz Ben." Ben, klavyede yazarken,
Tom ve Ben hala çalışmalarına dalmışken ofis kapısı aniden büyük bir gürültüyle açılıyor. Kapıdan içeri telaşla Blaze ve Angela giriyor. Angela nefes nefese kalmış, Blaze ise ciddi ifadeyle Tom ve Ben'e bakıyor. İkilinin girişiyle Tom ve Ben şaşkınlıkla kafalarını bilgisayarlarından kaldırıyorlar. Masaların üzerindeki teknolojik cihazlar ani hareketle hafifçe sallanıyor.
Tom, Ben, çok önemli bir şey oldu. Şehir tehlikede, acil yardımınıza ihtiyacımız var.
Tom ve Ben, Blaze ve Angela'nın şaşkınlıkla söylediklerini dinliyorlar. Tom, sandalyesinden kalkıp Angela'ya doğru gelirken yüzünde endişeli bir ifade var. Bense hala bilgisayar ekranına bakıyor ancak parmakları klavyede durmuş durumda, söylenenleri anlamlandırmaya çalışıyor. Angela hala olayın şokunda, yaşadıklarını anlatmaya çalışıyor. Blaze ise daha sakin ama kararlı bir şekilde durumu özetlemek üzere. Ofisin modern ve düzenli ortamı bu ani kargaşayla tezat oluşturuyor. Tom şaşkınlıkla, "Ne oluyor? Yaratık mı? Şehir tehlikede mi? Sakin olun ve her şeyi baştan anlatın." Ben ekrandan başını kaldırmadan mırıldanarak, "Bir dakika, yaratık derken neyi kastediyorsunuz?"
Ben, Blaze ve Angela'nın anlattıklarını dinlerken hızla klavyesine dönüyor ve parmakları deli gibi tuşların üzerinde dans ediyor. Ekranlarındaki grafikler ve veriler çılgınca akmaya başlıyor. Birden Ben'in yüz ifadesi ciddileşiyor. Hatta endişeli bir hal alıyor. Bir ekranında Dr. Nefarus'un laboratuvarından gelen enerji dalgalarını gösteren karmaşık bir analiz beliriyor. Diğer ekranda ise parktaki saldırının güvenlik kamerası görüntüleri, yeşil yaratık ve Blaze'in alev saldırısı an be an canlanıyor. Tom, Blaze ve Angela da Ben'in arkasında toplanmış, ekranlardaki görüntüleri dehşetle izliyorlar. Ben hızla konuşurken, "Bekleyin, parktaki enerji dalgalarını takip ettim. Bu inanılmaz derecede yüksek bir enerji imzası. Ve bakın, güvenlik kameraları." Ben bir an duraksayıp ekrana odaklanarak, şaşkınlıkla, "Olamaz, bu Dr. Nefarus'un enerji spektrumu ve bu yaratık yeni bir iş başında demek."
Tom, Blaze ve Angela benim keşfettiği şaşırtıcı bilgilerle şok içinde kalmışken Ben aniden klavyesinden ellerini çekiyor ve arkasındaki sandalyeye yaslanıyor. Yüzünde kararlı ama biraz da gizemli bir ifade var. Diğerleri şaşkınlıkla ona bakarken Ben'in aklına bir fikir gelmiş gibi görünüyor. Ofisin fonunda devasa şehir manzarası ve teknolojik ekranların ışıkları parlamaya devam ediyor. Ben ciddi bir tonla, "Doktor Nefarus'un planı düşündüğümüzden daha büyük ama bu durumu çözebilecek birini tanıyorum. Teknoloji ve sanal dünyalar konusunda uzman harika bir arkadaşım var." Tom, kaşlarını kaldırarak, "Kimden bahsediyorsun Ben?" Ben, gülümseyerek, "Lyoko dünyasından Aelita Schaefer. O bize kesinlikle yardım edebilir."
Ben'in ağzından Aelita'nın adı duyulur duyulmaz sahne aniden değişiyor. Kendimizi Lyoko'nun siber, parlak ve renkli dünyasında buluyoruz. Aelita Schaefer, mor ve yeşil tonlarındaki kıyafetiyle etrafı saran dijital kodlar ve veri akışları arasında duruyor. Yüzünde ciddi ama kararlı bir ifade var. Sanki her an bir tehditle karşılaşmaya hazır gibi.
Lyoko'nun kendine özgü sanal peyzajı adeta onunla bütünleşiyor. Aelita içinden. Lyoko'da her şey sakin görünüyor. Ama içimde bir şeyler doğru değilmiş gibi bir his var.
Aelita'nın içindeki huzursuzluk artarken Lyoko dünyasının sakinliği aniden bozuluyor. Etrafındaki dijital kodlar ve veri akışları hızlanmaya başlıyor. Renkler daha da yoğunlaşıyor. Uzakta Lyoko'nun siber ufuklarında hafif ama fark edilebilir bir bozulma, bir tür dijital dalgalanma beliriyor. Bu bozulma giderek büyüyor ve yeşilimsi bir parıltı yayıyor, Doktor Nefarus'un yaratığından yayılan enerjiye benzer bir tını taşıyor. Aelita'nın yüzündeki ciddi ifade yerini şaşkınlık ve alarma bırakıyor. Aelita, yüksek sesle. Ne? Bu da ne? Bu enerji, bu Lyoko'dan değil.
Aelita, Lyoko'daki tuhaf enerji dalgalanması karşısında şaşkınlıkla dona kalmışken, kolundaki bilekliğe benzer bir cihazdan, Lyoko savaşçılarının iletişim cihazı gibi düşünebiliriz, aniden bir uyarı sesi geliyor. Cihazın ekranında Ben'in yüzü beliriyor. Endişeli bir ifadeyle Aelita'ya bakıyor. Ben'in Lyoko dünyasıyla iletişim kurması, Aelita için beklenmedik bir durum. Aelita hızla bilekliğine dokunuyor. Gözleri hala Lyoko'daki bozulmaya odaklanmış durumda. Ben, bileklik ekranından telaşlı bir sesle. Aelita, beni duyuyor musun? Acil durum. Aelita, şaşkınlıkla, ben mi? Bu da ne?
Üst panel, Loko dünyası. Aelita, Ben'in görüntüsü bilekliğinde belirdiğinde daha da şaşırıyor. Loko'daki bozulma hala devam ediyor ve arkasında tam olarak nereden geldiği anlaşılamayan bir enerji dalgası büyüyor. Aelita hızla bilekliğine odaklanıyor. Olası bir tehdidin hem Loko'da hem de gerçek dünyada aynı anda baş gösterdiğini fark etmiş gibi. Aelita, telaşla. Ben, neler oluyor? Loko'da da tuhaf enerji dalgalanmaları var. Alt panel. Tom, Ben Teknoloji Şirketi Ofisi. Tom, Blaze ve Angela, Ben'in bilgisayar ekranına doğru eğilmiş, Ben'in Aelita ile konuşmasını dinliyorlar. Ben, bir yandan Aelita'ya durumu açıklamaya çalışırken, diğer yandan da ekranındaki verileri kontrol ediyor. Yüzündeki endişe daha da artmış durumda. Ben, hızla, Aelita'ya doğru konuşarak. Tam da bu yüzden aradım Aelita. Doktor Nefarus adında bir deli bilim adamı şehre bir yaratık saldı ve Loko ile bir bağlantısı olabilir. Sana ihtiyacımız var.
Üst panel. Tom ve Ben Teknoloji Şirketi Ofisi. Ben, Aelita ile konuşmaya devam ederken, Angela'nın telefonu çalmaya başlıyor. Angela şaşkınlıkla telefonuna bakıyor ve ekranda Becca yazısını görüyor.
Telefondaki ses hıçkırıklar içinde geliyor. Tom, Ben ve Blaze, Angela'nın yüzündeki ani değişimi fark ederek ona dönüyorlar. Talking Becca, telefondan, hıçkırarak. "Angela, bir yaratık Ginger'ı ve Hank'i kaçırdı. Hemen gelmelisin." Talking Angela, şok içinde, telefonu kulağında. Becca, ne? Hayır, bu olamaz. Alt panel, Lyoko dünyası. Lyoko'daki enerji bozulması daha da büyüyor ve tam o anda Ben'in bilekliğindeki iletişimde kısa bir kesinti yaşanıyor. Sanki bir parazit girmiş gibi. Aelita bu ani kesintiyi ve Lyoko'daki artan tehdidi hissediyor. Yüzündeki ifade hem endişe hem de kararlılıkla doluyor. Aelita, kendi kendine. Ben'e seslenemeyerek, "Ben, bağlantı kesildi. Bu enerjinin kaynağını bulmalıyım. Lyoko'da da bir şeyler ters gidiyor." Aelita'nın gözleri kararlılıkla parlıyor. Artık Lyoko'daki enerji bozulmasının ve gerçek dünyadaki tehdidin Doktor Nefarus'la bağlantılı olduğundan emin. Bilekliğindeki Ben'le olan bağlantı kesilmiş olsa da bu onu durdurmuyor. Hızla Lyoko'nun siber düzleminde koşmaya başlıyor, hedefi bozulmanın kaynağı. Arkasından yeşil enerji dalgası daha da büyüyor ancak Aelita tereddütsüz bir şekilde tehlikeye doğru ilerliyor. Lyoko'nun siber ağaçları ve platformları hızla gerisinde kalıyor. Aelita koşarken kararlı bir sesle, "Doktor Nefarus, Lyoko'yu da tehdit etmene izin vermeyeceğim. Senin sonunu getireceğim."
Sahne, Doktor Nefarus'un loş laboratuvarına geri dönüyor. Ancak bu sefer laboratuvarın durumu perişan. Cihazlar paramparça, yerden buhar yükseliyor ve her yerde hasar izleri var. Doktor Nefarus, devrilmiş bir masanın altına yarı sıkışmış bir şekilde yatıyor. Vücudu yaralı, kıyafetleri yırtık pırtık. Gözlerinde daha önce sahip olduğu o çılgın parıltı sönmüş, yerini şaşkınlık ve yenilginin boşluğuna bırakmış. Yukarıdan, Lyoko'dan yayılan yeşilimsi enerji dalgaları laboratuvarın çatısından içeri süzülüyor, adeta onun sonunu mühürler gibi. Aelita'nın adını fısıldayarak yenilgiyi kabulleniyor gibi. Doktor Nefarus, zayıf ve hırıltılı bir sesle, "Olamaz! Aelita, nasıl?" Doktor Nefarus, son bir nefesle, "Benim sonum mu geldi?"
Önceki paneldeki Doktor Nefarus'un yattığı yerde şimdi sadece yavaşça dağılan yeşilimsi bir enerji bulutu var. Ne Doktor Nefarus'tan ne de yarattığı canavardan bir iz kalmamış. Enerji bulutu dağılırken Ginger ve Hank şaşkınlık ve rahatlama karışımı bir ifadeyle bulundukları yerden ortaya çıkıyorlar. Ginger Hank'e sarılmış durumda. İkisi de güvende ve zarar görmemiş gibi görünüyor. Uzaktan Angela, Blaze, Tom ve Ben'in onlara doğru koştuğu görülüyor. Yüzlerinde endişe yerini sevince bırakmış. Lyoko dünyasından gelen enerji dalgaları da normale dönüyor. Sanki tehdit tamamen ortadan kalkmış gibi.
Ginger, Hank'e sarılırken, "Kurtulduk." Hank, Ginger'a karşılık verirken, "İnanılmaz, nasıl oldu bu?" Angela onlara koşarken sevinçle, "Ginger, Hank, iyi misiniz?" Blaze gülümseyerek, "Görünüşe göre Aelita işini halletti." Tom rahatlamış bir nefesle ve Ben'in arkadaşları da harika iş çıkardı.
Güneş tekrar parkı aydınlatıyor, hava huzurlu ve sakindir. Tom, Ben, Blaze, Angela, Ginger ve Hank parkta bir araya gelmiş gülümsüyorlar. Ginger ve Hank kurtulmanın verdiği rahatlamayla gülerken Angela onları şefkatle kucaklıyor. Blaze'in yüzünde memnun bir ifade var, tehlikenin geçtiğini bilmenin huzuruyla. Tom ve Bense birbirlerine bakarak bu olayın hem kendi dünyalarını hem de Lyoko'yu kapsayan büyük bir macera olduğunun farkındalar. Uzakta, ufukta güneş batarken Lyoko dünyasından gelen son yeşil enerji parıltıları da gökyüzünde kayboluyor. Herkes yeni bir arkadaşlığın ve kazanılan bir zaferin keyfini çıkarıyor. Tom, Ben'e dönerek, "Sanırım bu maceradan sonra biraz dinlenmeyi hak ettik, değil mi Ben?" Ben gülümseyerek, "Kesinlikle Tom ve bence Aelita'ya büyük bir teşekkür borcumuz var." Blaze herkese bakarak, "Birlikte çalıştığımızda hiçbir tehdit bizim için çok büyük değil." Angela, Ginger ve Hank'i severken, "Önemli olan hepimizin güvende olması." Ginger neşeyle, "Evet, şimdi ne yiyeceğiz?" Hank gülerek, "Bence bolca dondurma." Anlatıcı dış ses ve böylece farklı dünyaların kahramanları beklenmedik bir tehlikeye karşı bir araya gelerek dünyayı Doktor Nefarus'un lanetinden kurtardılar. Yeni dostluklar kuruldu, eski bağlar güçlendi ve her şey yoluna girdi. Belki de bir sonraki maceraya kadar.